Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle toplama yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. üç büyük olduğu için iki sayıyoruz. üç, dört, beş. beş. Şimdi dört büyük. O yüzden dördün üstüne sayıyoruz. dört, beş, altı. Bu da altı. beşin, beş büyük olduğu için ikiyi sayıyoruz. altı, yedi. Şimdi buraya geçtik. altı büyük olduğu için iki sayıyoruz. altı, yedi, sekiz. yedi büyük olduğu için iki sayıyoruz. yedi, sekiz, dokuz. Birazcık yamuk oldu. Şimdi ise sekiz büyük. O yüzden onun üstüne sayıyoruz. sekiz, dokuz, on. Videomuz da burada bitti.